Merhaba arkadaşlar. L G S iki bin yirmi beşte derece yapmak istiyorsanız veya istediğiniz liseyi kazanmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Tabii ki daha fazla L G S videosu için hem beğeniniz ve hem de aboneniz bizler için çok önemli. Şimdi şunu söyleyelim arkadaşlar. İlk öncelikle bu yola girmeden önce kafanızda bir hedef olacak. Yani örnek veriyorum, İstanbul'un A lisesini ben kazanmak istiyorum diye kendinize bir hedef koyacaksınız. Yani hedef koymadan sadece bir çalışmayla bu işler olmaz. İlk öncelikle bir hedef kesinlikle olacak. Ardından hedefi belirledikten sonra yapmanız gereken şey, e, çalışmanız ve kendinize bir çalışma planı özellikle. Eğer dediğim gibi güzel bir izlenme olursa, bu video ilgi görürse sizlere zaten çalışma planı ile alakalı da video çekeceğim. Şunu söyleyeyim, çalışma planı çok önemli. Kazanmanızı etkileyecek aslında etkenlerin yüzde sekseni yüzde doksanı bu çalışma planına geliyor. Yani dayanıyor. Nasıl oluyor bu? Şimdi şunu söyleyeyim. Karma karışık bir çalışma vardır. Yani bugün Türkçe, yarın işte matematik, üçüncü gün şu. Yani karışık bir çalışma yaparsanız konular yetişmez veya konuları yetiştirseniz de düzgün, e, bir şekilde çalışma olmadığı için sizler için verimli olmaz. Ama düzgün ve planlı bir çalışma olursa sizler için en önemli şey verimli çalışma olacaktır ve verimli olacağı için bu çalışmada haliyle istediğiniz sonuçlara ulaşabileceksiniz. O nedenle şunu unutmayın. İlk öncelikle kendinize kesinlikle bir planlı çalışma yapın. Çalışmaya başlamadıysanız başlayın ve sınava son iki ay kala, sınava son bir ay kala özellikle konuların hepsini bitirin ve bitirdikten sonra her gün veya iki günde bir deneme çözmeye kesinlikle başlayın. Deneme çözmeye ne kadar erken başlarsanız sizler için L G S'de çok iyi not yapmanız için, e, çok önemli bir sebep. Yani L G S'de gerçekten çok iyi bir sonuç, e, almak istiyorsanız ilk öncelikle konuları bitirip hemen denemelere başlamalısınız. Denemelere başlarsanız emin olun, e, yani çok iyi sonuçlar alabilirsiniz. Tabii ki bu denemeleri de nasıl yaptığınız da önemli. Yanlışlarınızı, e, bulacaksınız. Neden yanlış yaptınız? Bunları araştırıp o şekilde tekrardan denemeler çözeceksiniz. Sizlere daha ayrıntılı videolar çekeceğiz. Sadece takip etmeniz bizler için yeterli ve videoyu beğenmeniz tabii ki. Görüşmek üzere.